Ne diyeceğim? Kılıçdaroğlu gelseydi daha güzel olacaktı yani. Şimdi bakalım ne olacak? Neler çektik biz ya? Ne bu yani?
Memnun musun gidişattan?
Hiç memnun değilim. Kılıçdaroğlu gelseydi daha memnun olacaktım. Yeter ya vallahi billahi ne bu be? Battık bittik, görmüyor. Hiç ne pahalılığı görüyor, ne kiraları görüyor, ne... Pazara gidiyorum ben bir şey alamıyorum ya üç yüz lirayla iki yüz lirayla. İnsan azıcık dur der büyük olarak. Ben desem her şeyi ucuzlatırım, halkı böyle rahat yaşatırım. Yok, yok. Kimse görmüyor fakiri fukarayı. Vallahi billahi.
Teşekkür ederim abi.
Kılıçdaroğlu gelseydi güzel olacaktı. O bazı şeyleri yapardı.
Bu tarz şeyler için çok geç.
Artık olmadı.
Gidişattan memnun musun abi şu an?
Memnun. Bak arkadaşlar, Allah'a bin şükür.
Neyinden memnunsun mesela?
Şu an ben Bursa'da yirmi iki yıl kaldım. Köyüme döndüm. Emekli oldum, köyüme döndüm. Allah'a bin şükür. Çiftçi açmış. Geç şunları ya.
Değil mi?
Değil efendim. Allah'a şükür bak.
Asgari ücretle, asgari ücretle geçinen normal yaşayabiliyor mu sence abi bu?
Binlerce kere şükür. Ya kardeşim ben Cumhurbaşkanı olsam, elimde imkan olsa asgari ücreti yüz elli milyar yaparım.
Ne alaka, neyden bahsediyorsun? Ben diyorum ki asgari ücretli rahat geçinebilir mi şu anda?
Ha? Geçiniyor.
Rahat geçiniyor. Kaç para maaş alıyorsun abi?
Allah'a bin şükür. on iki bin beş yüz lira.
on iki bin beş yüz.
Emekli maaşı.
Asgari ücretten emekli maaşı on iki bin beş yüz.
Ha, emekli maaşım.
Memur emeklisisin abi herhalde.
Emekliyim.
Me- memur emeklisi misin?
Emekliyim. İşçi emeklisi.
İşçi emeklisisin, on iki bin beş yüz.
Ha.
Vallahi iyiymiş senin.
Allah bin bereket versin.
Tamam, ben sana şöyle söyleyeyim.
Şimdi
Sen on iki buçuk alıyorsun ama bazı insanlar da yedi buçuk alıyor. Anlatabiliyor muyum?
tabii.
Yani emeklerin çoğunluğu hatta yedi buçuk alıyor.
Şimdi
Sen şimdi sen kendine göre konuşuyorsun, iyi hoş güzel de.
değerli kardeşim bak. Burusya. Bursa'nın adı Burusya. Roma döneminde iki yüz on sekiz yılında Burusya.
Nereye gidiyorsun abi?
Keşiş Dağı, Uludağ, Krater, Yanardağ. Şurada çay içiyorum beş lira. yüz metre ileride kafede çay içiyorum on iki lira. İleride restoranda içiyorum on sekiz lira. Ya kardeşim bir kere kendimiz ipimizi kendimiz çekiyoruz.
Öyle diyorsun.
Ya yani patates, soğan hepsi aynı kafa kardeşim.
Hep fırsatçılık var o zaman abi. Şimdi ben şunu merak ediyorum.
Buyurun.
Şimdi çaya zam yapılıyor, çaycı suçlu. Ekmeğe zam yapılıyor, fırıncı suçlu. İşte ne bileyim telefona zam yapılıyor, Amerika suçlu, bilmem neye zam yapılıyor. Hep başkaları suçlu abi. Niye böyle?
Şimdi arkadaşlar suçlamamızın, onu bunu şikayet etmemizin tek sebebi birlik ve beraberliğimizin olmaması.
Abi dediğimi anladın mı ama?
Anladım.
Yok şimdi hep niye birileri e, suçlanıyor da kimse demiyor ki ya kardeş biz bir şeyleri doğru yapamıyoruz.
Rant, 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 menfaat.
Suçlamayı seviyoruz biz kardeş ya.
Ya biz kardeşim,
Hani bizim e, milletimiz olarak biz birilerine suç atmayı her zaman seviyoruz.
aynen.
Hani bir kere bizim Türkiye'de şey de yoktur.
Katılıyorum ben.
Hani ben bilmiyorum diyene denk geldin mi hiç? Hani sokak so- röportajı yapıyorsun. Bir şey sorduğun zaman ben bilmiyorum, fikrim yok diyeni gördün mü sen? Devamlı herkesin bir fikri var. Bilse de bilmese de. Hani herkes bildiği işi yapsa zaten bu ülke ülke olur.
Kimse hani adam diyor ben diyor ekonomistim diyor. E, ne oldu ekonominin sonu ne oldu? Bankalar önünü göremiyor ki sana kredi versin abi. Hani bir banka önünü göremiyor. Sen ben nasıl biz kimiz abi? Biz nasıl önümüzü göreceğiz? E git bugün en kral, en kral adam alsın on beş yirmi bin lira maaş alsın, on bin lira da kiraya veriyor abi.
Şu anda asgari ücretli rahatça geçinebilir mi abi?
Mümkün değil abi.
E şimdi abi geçinir diyor mesela.
Mümkün değil abi.
Abi neye göre geçinir diyor sence?
Ya
Yani bilmiyorum, ben anlayamıyorum çünkü.
evin var mı amca?
Var. Kendim abi.
Geçinir o zaman. Kıt kanaat geçinir abi.
Şimdi arkadaşım, e, biz burada neyi tartışıyoruz?
Geçim.
Geçinme, sıkıntı ve Türkiye'nin adalet sistemi.
İşte abi neye göre geçinme ama? Şimdi örnek veriyorum bir Amerikan vatandaşına göre mi geçinme? Şimdi şöyle biz bizim milletimiz bu şekilde. Şimdi örnek veriyorum işçi çalıştırıyorsun tamam mı? Amerika gibi işte Almanya gibi çalıştırmaya çalışıyorsun. Almanya'daki işçileri söylüyorsun örnek veriyorum.
Yarın ben asgari ücrete on beş bin lira yaptım, sana işçi geliyorum. Verebileceğim bana yedi yüz elli lira günlük.
Abi bak şimdi mesele o değil. Asgari ücrete zam değil.
Abi zaten zam yapmasın diyor ya.
Ben zam yapmasın diyorum.
Fiyatları düşürsün diyor.
Yani zam yapmasın.
Fiyatları düşürsün diyorum. Demek istediğimi anladın mı?
Neye göre zam yapmasın? Ben şimdi arkadaşlar e, ekmeğimi, yağımı, gazımı, çayımı, şekerimi karneyle alan bir insanım.
Anne.
Hangi yıl abi?
altmış yedi altmış sekiz.
altmış yedi altmış sekiz.
Evet. Dönün geriye seksenli yılların öncesi.
Benim de yaşım altmış beş. Ben hiç karne falan kullanmadım. Vallahi kullanmadım, billahi kullanmadım.
E şimdi abi ben burada ben burada bir art niyet ararım.
Ben de yaşım altmış beş.
Kaç yaşındasın?
Ya sen ispatlarsın, ben almadım.
İstediğin zaman belgesiyle ispatlarım kardeşim.
Karnele marnele almadım. Vallahi almadım, billahi almadım ya. Karnele ben hiçbir şey almadım.
Sen kaç yaşındasın abi?
Ya abi bizim ülkede güzel bir atasözü var.
Yaşın kaç?
Şimdi hani
Ben de altmış beş yaşındayım.
Allah'a şükür yirmi beş.
gençliğinde sen de filinte gibiydin değil mi abi?
Gençlik yaşım.
Ya
Uyuduğum geceleri saymıyorum. Sizler bazı şeyleri bilmiyorsunuz, anlamıyorsunuz. Biz diyoruz ki balon şişirdik, kim patlattı?
amca yalnız öyle yapınca alkol kokusu geliyor senden. Sıkıntı var.
Ya
Demek istediğimi anladın mı? Hani bu yüzden diyorum. Hani sen şu anda çok rahat geçinirsin. Hani sen şu an çok rahat geçinirsin.
Sen zaten çok iyisin diyor şu an abi.
Sen iyisin. Bak yemin ediyorum.
he,
Sor bakayım şu delikanlının cebinde iki tane bira alacak parası var mı?
iyi olmayan ki
sekiz lira olduğunu diyorsun.
Sen bilirsin abi, bir bira kaç para?
Sen bilirsin bir bira ne kadar abi?
ya şimdi arkadaşlar birayla sigarayla işi indirgemeyin.
Yok kaç para? Soruyor adam, soruyor abi.
otuz beş lira.
Baba olur olur.
Sigara Almanya'da kaç para?
Şimdi he?
Sigara Almanya'da kaç para? Bir paket sigara dört euro.
Pahalı abi. Tamam.
dört euro Türk parasıyla ne yapıyor?
Abi niye Almanya'ya gidiyorsun?
Maaşı da sor.
Kurban olduğum. Ben de onu soruyorum.
He, Amerika'ya,
Ona göre
Bak ne diyor?
Almanya'ya, Avrupa'ya
Bak ne diyor, çocuk ne diyor?
abi Almanya'da alım
özeniyoruz ya.
Diğer ülkelerden bize ne yani?
alım gücü var ama Almanya'da.
Diğer ülkelerden bize ne?
Ne alım gücü gülüm ya, ne alım gücü Allah aşkına.
Abi Almanya'da yirmi euro ile bütün evi doldurursun ki.
Sen git bir yaşa. Almanya'da git bir yaşa, şu rahatı görebilecek misin?
Ne rahat abi bu yani.
Ben bu ülkeye yirmi sene vergi verdim bak.
Çocukların var mı abi?
Yok.
Ben bu ülkeye yirmi sene vergi verdim.
Çocukların yok. Asgari ücretle çocukların olsa geçinebilir misin?
Bir sene öncesi, bir sene öncesi bana üç buçuk lira maaş veriyordu. Seçim geleceği zaman beş buçuğa çıktı. Seçim tekrar yedi buçuğa çıkardı. Üç buçuk liraya alırken ben yedi yüz lira kira veriyordum. bin lira e, fatura veriyordum.
Şu an hala kirada mısın abi?
Bir, bir, evet kiradayım. Bir, şu, şu anda bir buçuk lira kira veriyorum.
Kaç para veriyorsun? İyi az veriyormuşsun ha.
Abi bedava oturuyorsun sen.
Vallahi bedavaya oturuyormuşsun.
Vallahi bedava oturuyorsun.
Eskiyim de ondan.
İstanbul'da beş bin lira.
beş bin. Nerede beş bin? Köpek kulübesi bulamazsın be.
Ne bak En az on beş bin en az.
Orhaneli'de ben yedi yüz elli lira kirada oturuyorum.
Abi senin isim ne?
Ev taksidi öder gibi kira veriyorsun artık ya. Sen kendi ağzınla yakalanıyorsun.
Senin isim ne? Senin isim ne abi?
Rıza Baba derler bana.
Rıza Baba. Ha ben de Rıza Baba diyeyim.
Ha.
Baba İstanbul'da beş milyara bak İstanbul'da tamam İstanbul'da İstanbul'da beş milyara şu anda kaç tane daire buluyorsan ben tutacağım.
Ben ben ara sokaklardan, arka sokaklardan değil.
Tatile giden var mı bu yaz?
Bırak sen Allah aşkına.
Bu yaz tat dayı sana da soruyorum. Bu yaz tatile giden var mı?
Ben gittim baba.
Ya yok. Hani otele gidebilen var mı? Otellerin fiyatlarını açın bakın. Ya kendi ülkende tatil yapamıyorsun ya.
Bu şirket gönder şirket gönderdi. Bak
Bir dakika soruyorum.
Şirket ya.
Burada tatile gidecek var mı ya?
Şirket doksan
Delikanlı gibi desin ki ben gideceğim desin ya.
yapma hiç.
Abi sen tatile gidebilir misin şu an?
Ben giderim.
Nereye gidiyorsun?
Dere kenarına, dere kenarına bir masa atarım, otururum içine.
Abi dere kenarına para veriyor musun sen?
Ya yemişim, yemişim Kıbrıs adasına.
aa şurada bir tane çay ocağı var. Orada bir sade kahve iç.
Hadi doğrusu hafta gidelim abi.
Benden olsun canın iyiyim. Sen bir sade kahve iç ondan sonra konuşalım.
Kardeşim, kardeşim bak şimdi.
Bak cidden.
Ya şu an ne biliyor musun hükümetin politikası?
Gerek yok.
Evine ekmek girsin tamam aga bitti.
Tabii canım.
Öyle tatildi, matildi, arabaydı.
Evet.
Bir de şimdi diyor ya bu gurbetçiler ev kirasından dem vuruyorlar. Hani orada çok ev kirası. Almanya'da market fiyatlarına bakın. Yani adam akıllı et, yani burada belki Makro Center'da öyle yani böyle spesifik şarküterilerde yiyeceğin eti orada üç liraya alıyorsun yani.
dört lira.
Adam orada kirayı veriyor ama geçim de çok rahat sağlıyor.
Hacı ben tek bir şey söyleyeyim ondan sonra gideyim.
Yok hani
Bizim ülkede artık ne oldu biliyor musun? Kör tuttuğunu topal yakaladığını sikiyor.
abi kazanıyorsun öyle bak, kazanamayan çoğunlukta bak insanlar burada
Kör tuttuğunu topal yakaladığını sikiyor. Başka hiçbir şey değil.
Olan bize oluyor yine yani.
Olan bize oluyor abi. Ne yakalanacaksın ne tutulacaksın hacı. Hadi Allah'a emanet kendine iyi bak.
Şimdi bir dakika soracağım.
Fiyatlar art. He.
Geçinebiliyor musunuz rahatça? Ya sence şu an iyi mi yani?
Abi fiyat değil abi.
Sence şu an iyi mi abi?
Yok abim değil ya.
olmuyoruz.
Tamam abi sana da sorabilir miyim?
Yani futbol takımı tutar gibi niye parti tutuyoruz hala? Ya durum belli işte abi yani. Burada bak bu kadar insan ben diyor ki tatil yapamıyorum. Evime et girmiyor. Yani bu insan ne?
Kim düzeltecek? Kim düzeltecek?
Kim düzel? A K P düzeltti mi yirmi senede? Bu yaptı mı? Bunun önünü aldı mı?
Peki kim düzeltecek? Bana bunun cevabını ver.
E bir muhalefete şans verseydik belki onlar düzeltecekti abi. Bunlar düzeltemiyor belli işte. yirmi yıldan beri buradalar abi. Durum ortada. Getirdikleri durum ortada. Bir verseydik abi onlara şans. Niye böyle düşman tanıyoruz ki?
Eşek ve heykel yapan partiye oy vermeye devam edin.
Eh. Tamam. Kime?
Sizi böyle uzaya çıkarın.
Tamam abi. Oo. Ya işte bu de, bahsettiğim şey bu abi benim. Yani bu fanatiklik olma ya bu fanatiklik olduğu sürece abi biz böyle hala takışmaya devam edeceğiz. Sen şucusun işte bu bucu. Bir de şimdi hani Atatürk'e de saydırmaya başladılar. Artık iyice böyle insanların ayarlarıyla oynamaya başladılar yani.
Ya kendi inakları, ya, yarattıkları bir tarih var. Mesela YouTube'a girin abi. İşte o Cenan videolarını izleyin iki gün. Algoritma hep oradan çıkacak. Ya işte yok tarih öyle değil diye, hep okullarda anlatılan tarihi yanlış, yok şöyle yok böyle diye diye insanların yani yavaş yavaş algılarına da şey yapmaya başladılar Atatürk'le ilgili. Daha böyle hani temel değerlerle ilgili. Ya diyeceklerim bu kadar benim. Hani bugün varsa belki en iyi durum olan bile iki yüz sene önce şu an yani karnımı doyurdum şükür moduna geldi yani.
Şeker fabrikaları kimin?
Kim kurdu lan? Atatürk kurdu, Atatürk kurdu. Atatürk kurdu.
Fransızlar. Geç şunu.
Canımı sıkma.
Tarihini bilmiyorsunuz siz.
Atatürk kurdu, Atatürk. Canımı sıkma.
Dayı boş ver dayı boş ver dayı sen boş ver.
Tarihinizi bilmiyorsunuz.
Sen Tayyipçi misin? Bak benim dengem kaçık ha.
Dayı tamam.
Alakası yok.
Dayı sen Tayyipçisin tamam yeter dayı susun.
Alakası yok. Bak.
Abi millet de dalsın millet psikolojisi bozuluyor burada ya.
Bak şimdi arkadaşlar. İşi Tayyip'le, Atatürk'le indirgemekle alakası yok.
He. Dur abi. Atatürk, bütün Atatürk güzellikleri yaptı.
Abla bir saniye.
Tayyip hep bol bol sattı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi dayı?
Neyin muhabbeti yapıyorsun sen be?
Dayı bir dakika dur dur dinle.
Nereye sattı ya?
Bir dakika dur dinle dayı.
Ya geç canımı sıkma benim be.
Gözünü seveyim ya. Nereye sattı?
Canımı sıkma benim, bırak.
Babanın tapulu malını mı sattı?
He? Devletin. Devlet kim?
Babanın
Bizler. Bizler kim?
yap işlet devret modeliyle kiraya verdi.
İnsanlar. He. Kim yaptı? Kirayı mı verdi?
Kiraya verdi.
Ulan bugün araba geçiyor.
Evet.
Limit belli. Limit belli. Arabanın limit belli.
Hadi ya.
Parayı ödüyorsun.
Senin ya Atatürk'ün niye araba icat edemedi?
Cebinden. Elini çek lan benden. Sikerim lan, sikerim ha.
Niye?
Ya yok yapma abi. Yapma. Beni de sıkıntıya sokma ama.
Ulan niye icat edemedi?
Ulan canımı sıkma, kafanı kırım seni şimdi ha.
Tamam tamam tamam. Ya gerek yok.
Ulan.
Abi gerek yok.
Evde. Ben götüm donuyordu bak.
Araban kaç?
Battaniye sarılı şekilde ben evde dolanıyordum.
Durun. Bak şimdi.
Bak şimdi gülüm diyorsun abi.
Cebindeki, cebindeki cep telefonu kaç milyar?
Evet, cebimde para yok şu an. Şu an mı? Ben bunu kendi paramla aldım.
Ha.
üç ay çalıştım, sekiz buçuk bin. üç ay çalıştım.
Sekiz buçuk.
üç ay bak, o detayı unutma.
Sekiz buçuk milyara Atatürk uçak fabrikası açıyordu delikanlı.
Kaç?
Sekiz buçuk milyara Mustafa Kemal Atatürk uçak fabrikası açıyordu
Teşekkür ederim.
E tamam işte Atatürk açıyordu abi.
delikanlı. Gözünü seveyim ya.
Teşekkür ederiz abi.
Gözünü seveyim. Bak şimdi.
Neyse abi.
Başkalarına da mikrofonu uzat.
Memleket hepimizin.
Evet.
Sahip çıkacağız.